Avrupa'da koronavirüsle ilgili kabusu yaşayan ülkelerden bir tanesi İsveç. İsveç koronavirüsü ilk başlarda ciddiye almadı. Sürü bağışıklığı stratejisini yürüttü ancak bunun yanlış olduğu çok sürmeden ortaya çıktı. Virüsle ilgili olarak İsveç tam anlamıyla bir çaresizlik içerisine girdi. Bakın bununla ilgili olarak İsveç'te Covid-19'dan dolayı ölen yaşlılar nedeniyle soruşturmalar açılmaya başlandı. Çünkü değerli izleyicilerimiz, her 20 pandemi hastasından sadece bir tanesi doktor tedavisi görmüş. Bununla ilgili olarak Korona Komisyonu'nun hazırladığı rapor ortaya çıktı. Bunun üzerine sağlık ve sosyal güvenlik yetkilileri yaşlıların tedavisinde yapılan usulsüzlükler üzerine bir soruşturma başlattı. Bakın, düzenlenen bu rapor Avrupa'nın pek çok noktası içinde geçerli. Yaşlılar adeta ölüme terk edildi. İspanya'da ölen 48 bin kişiden 24 bini bakım evlerinde, yaşlı evlerinde kalan insanlar ölüme terk edildiler. Aynı şekilde İtalya'da da bu durum söz konusu. Almanya ile ilgili çok ciddi iddialar var. Yani yaşlı evlerinde kalanlara, bakım evlerinde kalanlara bakılmıyor. Koronavirüsle ilgili olarak maalesef gereken adımlar atılmıyor. İspanya dedim, bakın 48 bin kişi öldü, 24 bini, %50'si bu bakım evlerinde kalan insanlar. Bir açıklama yaptı Berlin Sağlık Senatörü Dilek Kalaycı. Dedi ki biz aşılamaya önce huzur evlerinde, yaşlı evlerinde, bakım evlerinde kalanlardan başlıyoruz dedi. Doğru bir adım, önemli bir karar. Ama bunun altında yatan nedenlerden bir tanesi bugüne kadar Berlin başta olmak üzere diğer eyaletlerde, diğer bölgelerde yaşlıların çok hızlı bir şekilde ölmesi. Evet, yaşlılar, bakım evlerindeki yaşlılar tedavi edilmedi. Pek çoğu tedavi edilmedi ve öldü. O nedenle şimdi tedbir olarak önce bakım evlerindeki yaşlılara bu aşıları yapacaklar. Dilek Kalaycı açıkladı bunu. O nedenle bakın yapılan bu açıklamaların, açıklanan bu işte bilgilerin hepsinin arka planında başka düşünceler, başka dersler var. Düşünebiliyor musunuz? İsveç, Almanya, İspanya, Fransa, Hollanda hepsinde var bu. Yaşlıları adeta ölüme terk ettiler.
Kusura bakmasın hiç kimse. Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz. Ölenlerin çoğu yaşlı. Bu insanlardan vazgeçildi. Pek çok haber alıyoruz bakın. Önümüzdeki günlerde bunları açıklayacağım. Hangi bakım evlerinde neler oluyor? Bunlarla ilgili Emekli TV'ye bizlere gelen bizim Facebook başta olmak üzere Instagram hesaplarımızdan bize çok sayıda haber geliyor. Orada çalışan vatandaşlarımız olsun, orada yakınları olanlar olsun. Çok sayıda vatandaşımız bizimle iletişime geçmiş vaziyette. Bunların hepsini tek tek açıklayacağım. Almanya ve diğer ülkeler. Bununla ilgili olarak da şunu söyleyeceğim değerli izleyicilerimiz. Her konuda bizim başta Facebook olmak üzere hesaplarımızı takip ederek Instagram'dan, Twitter'dan bizim hesaplarımızı Emekli TV ya da Fatih Polat hesaplarını takip ederek bize sorunlarınızla ilgili her konuyu iletebilirsiniz. Almanya başta olmak üzere Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, Danimarka, Norveç, İsveç, İsviçre ve daha pek çok ülke değerli izleyicilerimiz Emekli TV'den Türkçe haberler alarak kendi ülkeleriyle ilgili, Türkiye ile ilgili tüm gelişmeleri takip ediyorlar. Bu nedenle mutlak surette bizim Facebook ve Instagram ve Twitter hesabımızda takip etmenizi tavsiye ediyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsün Çin'de, Wuhan'da bir laboratuvarda üretildiği yönünde ortaya iddialar atılmıştı. Bunun üzerine dünyanın pek çok noktasında ciddi tartışmalar yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Çin'i dünyayı hasta etmekle suçlamıştı. Bilerek yapıldığını ifade edilmişti. İşte Wuhan'daki bu laboratuvarla ilgili bir son dakika gelişmesi var. Bu laboratuvarın şefi bir açıklama yaparak Dünya Sağlık Örgütü'nün yetkililerinin kendilerini ziyaret edebileceğini, laboratuvarda araştırmalar yapabileceklerini ve kapılarını da sonuna kadar açabileceklerini ifade ettiler. Bakın yapılan bu açıklama olayın üzerinden neredeyse 8-9 ay geçmiş. Ondan sonra diyorlar ki gelin biz kapıları açtık diyorlar. Laboratuvarımızda çalışmalar yapabilirsiniz, incelemelerde bulunabilirsiniz diyorlar Dünya Sağlık Örgütü'ne. Şimdi olay sıcakken hiçbir açıklama gelmedi. Çin dünyaya kapılarını kapattı. Bu olayın bizimle hiçbir alakası yok dedi. Yine aynı şekilde yapılan açıklamaya göre bir hayvan pazarından biliyorsunuz bahsediliyordu. Buradaki hayvanlardan insanlara geçtiği ve daha sonra da bu virüsün yayıldığı yönünde iddialar vardı. Bu hayvan pazarının da ziyaret edilebileceği yönünde bir son dakika gelişmesi haber merkezimize ulaştı değerli izleyicilerimiz. Bakın Dünya Sağlık Örgütü de dahil olmak üzere İşte Çin'in yapmış olduğu bu açıklamalar vesaireler, ben bunların hiçbirinin samimi olduğuna inanmıyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nün arka planında bile başka oyunlar, başka stratejiler var değerli izleyicilerimiz. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz. Dünya Sağlık Örgütü'nü eleştirdi. Parayı keserim dedi. Yani şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün en büyük finansörü olan Amerika Birleşik Devletleri amiyane tabirle postayı koydu. Ondan sonra baktık Dünya Sağlık Örgütü'nden Amerika Birleşik Devletleri aleyhine bir tane açıklama dahi gelmedi. Koronavirüsle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nin ne kadar başarısız olduğunu, günde binlerce insanın hayatını kaybettiği bir ülkeyle ilgili tek kelime etmedi. Yani Dünya Sağlık Örgütü de inanın bana işin arkasında siyasiler tarafından yönetiliyor. İşin vitrini doktorlar, hekimler, arka planında başka işler var. Net bir şekilde anlaşılıyor. Aşı olayında olduğu gibi aşı mutasyona uğramış olan bu virüs karşısında ne derece etkili olacak? Hiç kimse kalkıp doğru düzgün bir açıklama yapmıyor. Niye? Aşıya milyonlarca dolar, milyarlarca dolar para harcadılar. Şimdi parayı kazanacaklar. Şunu hiç kimse söylemiyor. Evet ya kardeşim, aşı maalesef mutasyona uğramış olan bu virüs karşısında etkisi diyemez zaten. Böyle bir açıklama da yapamazlar zaten. Olsa bile yapamazlar. Çünkü işin içerisinde para var. Peki aşıyı satın alamayan ülkeler ne yapacak? Afrika ülkeleri para yok. Afrika ülkelerinde kayıt falan tutulmuyor. Günde kaç kişinin öldüğü bilinmiyor. Afrika'da ilaç falan da yok. Ne olacak peki soruyorum. Almanya'nın, Fransa'nın, Hollanda'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin aşı alamayan ülkelere aşı satın aldığını duydunuz mu hiç? Yok. Almanya'da aşılama başladı, başlıyor. İnsanlar aşı olmaya başlıyorlar. Ama Afrika'da o insan haklarından, demokrasiden bahsettikleri için söylüyorum. Her fırsatta eşitlikten bahsettikleri için, dünya kaynaklarının eşit bir şekilde kullanılması gerektiğini sözde ifade ettikleri için söylüyorum. Bu Afrika ülkelerinde atıyorum Uganda'ya 50 milyon doz ya da 10 milyon doz ya da 3 milyon doz Almanya tarafından aşı alınıp hibe edildiğini falan duydunuz mu? Hayır, yok. Yani aşıda bile parası olan düdüğünü çalıyor. Bu kadar basit. İşte vahşi kapitalizmin ayak sesleri bunlar. Her yerde var. Aşıda insanlar ölüyor. Dünyanın bakın gelişmiş ülkeleri her biri 100 bin doz alsa, Afrika'ya dağıtsa Afrika'daki insanlar da aşılanmış olacak. Yaparlar mı? Yapmazlar. Şöyle yaparlar.
Derler ki al sana 1 milyon doz aşı ama ülkenin altın madenlerini bana vereceksin. Şunu vereceksin, bunu vereceksin. Gel şu anlaşmaları yap, silah anlaşmaları yapalım falan derler. Ondan sonra da sana aşıyı verirler. Vahşi kapitalizmin ayak sesleri derken işte bunu ben anlatmaya çalışıyorum. Göreceksiniz aşıyı bir silah olarak gelişmemiş fakir ülkelere karşı kullanacaklar. Perde arkasında bununla ilgili görüşmeler çoktan başladı bile. Aşıyı silah olarak kullanacaklar. Al diyecekler sana aşı, bana şunu ver diyecekler. Al diyecekler aşı, şu anlaşmayı imzala diyecekler. Göreceksiniz.